Çünkü <laughs> bak Ali Koç, Ali Koç sen koçluğunu bil. Sen Behbi Koç'un torunu, Rahmi Koç'un oğlu, koçun veliahtısın. Sana gidip de Damşlattan serdar almak yakışmaz. Bak sana söylüyorum. Ve bundan sonra sahnedeyim haberin olsun. Arkadaşlarımla. Herkes serbest. Herkes serbest. <laughs> sen Ali Koç olarak. Bu camianın senden beklentisi. Real Madrid'de Ramos bak boşta. Git al. Git Real Madrid'de Marcelo boşta al. Git efendime söyleyeyim Benzema'yı al. Git Roma'dan Çeko'yu al. Böyle oyuncular al Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye geçmişine bak neler geldi. Ortegalar, Alexler, Vaynoğunluklar. Anelka geldi, Amerika şey, Dolumu sayesinde